Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber CraftRise sunucusunda e, SkyWars oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar e, bu büyük görüntü yüzünden kusura, bakın, kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar e, daha yeni CraftRise'ı yükledim. Ben bilmiyorum nasıl yapılacağını. Arkadaşlar şunları sömürelim. Şunu, şunu at, şunu giy. Şunu at, şunu. Ben eh, R diye veya benim atma tuşum. E at, bunları at. Sen gel. Seni at. Sen gel, seni de at. Sen şuraya gel. Pardon, sen şuraya gel. Seni at, seni de at. Seni de at, seni de at. Sen kal. Hayır, sen kal buraya. Aa, hemen şunları arkadaşlar, şunları yapalım. Sonra direkt V S'ye başlayacağız. Hemen şuraya suyu koyalım. Hemen başlayalım. Lan bir chest daha. Ben çok fazla vakit geçirdim evet arkadaşlar. Hemen gideceğiz şu an. Arkadaşlar şuradan basalım gidelim. Keşke kazma yapmasaydım. Evet arkadaşlar, keşke kazmayı atmasaydım dedirten bir hata yaptık. Sen gel. Ah be. Hemen arkadaşlar hızlı şöyle yeni moda geç, yeniye geçelim. Kapat. Aç şunu. Oh, direkt elmas setle başladık neredeyse. Sen şuraya, sen şuraya. Sen de tamam gel. Şuraya.
Al sen de gel, sen gel. Seni at şöyle, sen de gel, sen de gel. Sen gel, sen şuraya geç, sen şuraya geç. Sen de tamam da varsın. Sen şuraya gel. Gel. Ee, al yanına onu. Ben şuradan. Başka chest var mı ona bakıyorum. Bu ne be? Ya. Öf ya. Hadi bir başlayalım, hiç olmaz. İkinci de yine olmaz. Şuradan şunu toplayalım. Arkadaşlar öbür bölümü bunda mı çekelim? Ee, öbür Minecraft videosunu. Yoksa şeyde mi çekelim? Evet. Yoksa arkadaşlar bir dakika ya. Bunları direkt basalım. Sen de şuraya gel. Sen de şuraya. Keşke bir oltamız olsaydı. Yerine bunu da aldık. İyi. Buraya. Arkadaşlar klavye sesinden rahatsız olduysanız kusura bakmayın. Zaten burası benim de galiba ya. Adamlar nerede? Adam nerede? Şöyle adamlara bakalım. Base'inde galiba adamlar arkadaşlar. Şimdi direkt basalım şurada. Ah be. Adamlar burayı bahset arkadaşlar. Ben ne yapayım ya? O oltada aldım. İyi.
Ben şuraya. Şuraya. Tamam. Arkadaşlar daha yeni başladım yani. Ee, ilerleyen zamanlarda daha iyi olmaya çalışacağım. Daha yeni başladık arkadaşlar. Ben şuraya, sen şuraya. Daha fazla chest var mı? Yok. O zaman ortaya gidelim. Çok yavaş yol yaptım o yüzden öldük. Eğer şu an ortaya gidersem çok iyi olabilir. Aynen. Arkadaşlar bir vurduğunuzu asla bırakmayın arkadaşlar peşini. Değil mi öldü? Yani bir bakalım. Ya. Bir de ölmüş.
Lezzetli bir şey yok mu mesela? Şimdi başka bir oyuna geçelim arkadaşlar. Mesela The Birch değil ya. Bedwars. Mesela Bedwars. Ben şöyle şuraya geçelim. Başlayalım. Arkadaşlar şuraya S A yazalım. Yok ki. Bir T N T yapıştıralım. Onda T N T alacağım da o adam nereye gitti daha demin? Demir zırh alalım. Bana bir de altına bir de at, yeni altınım yok ki. Şimdi var. Altına da bir demir kılıç alalım. Sonra komple şey alalım. Şunu da alalım. Geri gelecekler. Muzum ve muz değişeceğiz. Adam nereden yol yapıyor? Arkadaşlar eğer bir arkadaşım CraftRise yüklerse onunla da bir video gelebilir. Bir dakika. Lan bizim base adam gelmiş. Nereden? Ee, lan yan tarafta base var. Ben nereye gözükmüyor? Ama hakikaten base var. İyi kurtardım. Ben şöyle arkadaşlar arkadaşımla yardıma gidelim. Ah be, bir canı kaldı.
Hemen şunu F on bire alalım ki daha düzgün görün. Bak. on birde niye böyle gözüktü? Ve böyle kalsın. <laughs> Bu da Apple alalım arkadaşlar. Şuradan çabuk gel. kırk demir yapalım. Hem de alev topu alalım. Direkt kırk demir oldu zaten. Ya. Bak. Adam nerede? Ya adam nerede? Ben şöyle S A yazalım genele. Nerede market? Hayır. Maalesef. Ben de niye bu kadar kötü görünüyor? Bir şey göremiyorum ki. Yanında ne adam var mı? Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle en iyi kaliteyi alayım. Biraz olacak. Ve lan o yüzden hiçbir şey gözükmüyormuş ya. Şimdi şundan al, şundan da al. Senden bir tane daha alalım. Senden de alayım. Bolca bundan alalım. Yatak koruyalım, sonra gidelim.
Oha. Bizim birader bayağı bir uçmuş arkadaşlar. Hayır uçma. Lan oğlum sen ne biçim yol yaptın? Hadi biz de katılak. Lan. Oha. Buradan atlarsam ölür müyüm? Tabii ki de. Ben bu ne yaptı bizimki? Ne biçim ya? Aa, buradan ben adamı indiririm ki. Baba. Alttan geliyor, alttan geliyor. Bir dakika, bize doğru geliyor. Deli! Of, çok iyi indirdi abi. Nerede? Ha, bak şurada. Hemen şunu şöyle biraz daha kapayım. Ben de şuradan bir tane alev topu alayım da hmm, kafasına yardıram. Bak tam üstümde bak. Keşke üstümde olmasa. Çünkü birazdan kafana alev topu yiyeceksin. Hadi bizden de bir alev topu. Hadi be. Çok yakında. Lan. Bir sürü altın elma alırım. Neyse sen şunu. Aa. Ya. Çık oradan artık. Ya. Deli. Hadi. Çık oradan. Çık lan. Abi beni yenemeyeceksin.
Hoş geldin, hoş gör. Hoş, hoş. <laughs> Konuşamadım. Sen de alalım. Biz bana biraz altın lazım. Böyle. Direkt arkadaşlar direkt ben Rush'a gideceğim. Arkadaşım yanında. Ama biraz daha altın elma alırsam yeter. Yeter yeter. Biraz da bundan. Ben şuradan arkadaşıma yardım edeyim. Amaçlı. Hadi. Uy. Çok güzel gitti. Arkadaşlar biraz daha yukarı çıkıp daha fazla iyi şeyler yapmamız lazım. Arkadaşlar Discord sunucumuz açıldı. Ee, yarın bir gün linkini vereceğim. Gel, gelmeyi unutmayın. Şuradan böyle. Çok güzel değil. Değiyordu az kalsın. Düştüğüm yere bak ya. Şu an atlasam dalmaya çalışsam öleceğim büyük ihtimalle. Ama bir şey olmaz. Tamam. Of. Şuradan şöyle bir T N T yapıştıralım. Ben de T N T yok. Gidelim.
Ve arkadaşlar şuraya çıkalım yukarıya doğru. Craftrise sign. Ben şöyle biraz daha pro olmaya çalışacağım. Ben kendi ecelimi kendim yazdım bildiğin ya. Ve böyle ah be. Evet arkadaşlar, bu elden sonra çıkarım ya da bir el daha Skywars atarım. Sonra çıkarım. Ben şundan. Adamlarda işin kötü tarafı şey var arkadaşlar. Ee, ok. Koydun mu? Adam bildiğin tam üstümüzde yani. Üstümüzde ise ona bir hak verelim. Ölme hakkı mesela. Hmm, sen bir tane daha mı istiyorsun? İstiyor. İstiyorum istiyorum. Değil mi? Bak lan oradan. Git lan. Git. Hadi bakayım. Bana bulaşmayacaksın. Ben şuradan bir tane daha alalım. Onun arkadaşı da gelecek büyük ihtimalle. Ne alacaktım ben? Bunu alacaktım. Bir tane de T N T alalım. Sonra bir tane daha alev topu alalım. Ateş topu pardon. Ben iki kişiyiz hala. İyi. Hemen şunu alalım. Biraz da blok alalım. Direkt yukarı çıkalım. Çünkü biraz arkadaşıma yardım etmem lazım. Demir kılıç. Ve bir tanecik de go hadi. Şöyle basalım, gidelim bakalım. Gümüş öldü. Gümüşün bir kişisi kaldı. Bizimki nerede? Bizimki hakikaten nerede? Galiba saklanıyor.
Gümüş oyuncusunu öldürmeye gidiyorum. Aa! Git lan. Aa bak orada bir yerde. Aynen. Hadi takım haydi. Haydi. Ha ha. Gel bakalım takım mı olalım? Yani durumlar malum. Gel buraya, sen bana ne yaptın? Ben de sana ne yapacağım şimdi, gel. Ee, arkadaşlar şuradan şöyle tövbe. Ben kendini aşağı attı ya. Ne güzel işte T N T ile ölmedi. Gel buraya. Hemen mükemmel yolumuzu kuralım. Bize geliyor. Onlar G G, onlar G G. Şurada biri var. Ya da elmas. Şimdi <laughs> en zor zamana geçtik mi? Hadi. Bir dakika. Selamun aleyküm. Ah be, çok iyiydi. Hayır. Öldüremezsin. Git lan. Git lan yoluna. Git lan. Ben şuradan arkadaşlar. Ben altı yanıma çek. Al. Al sen bunu al. Al. Ay. Geldi. Ne geldi? Git lan. Nerede? Tamam, G G. iki yüz minütte ne alınıyor? Şey. iki yüz minüt, iki yüz minütle. Aa, ah. Aa, bunu alacağım. Hemen demir kılıcımı çekeyim. Al reis. Al reis bunu. Reis. Al şunu. Ben şunların içinden geçmeye gidiyorum.
Bunlar yeşiller. Hayır. Bari arkadaşımı da düşür. <laughs> Kaç dakika olmuş video? Arkadaşlar video yirmi dokuz dakika. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ee, video beğendiyseniz videomu like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.